Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şükür biz de iyiyiz. Bugün koyunlara bir aşı vuracağız. Size onu çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Bu arada kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın tabii ki. Dediğim gibi birazdan bir aşı vuracağız. 7 karma. Önce koyunlara vuracağız. Aya! Keçiler de oraya gidiyor. Hey! Öğleden sonra da toklulara vuracağız. Onu da çekeceğim inşallah. Dediğim gibi birazdan başlayacağız aşıya. Koyunlar bir kapıya gitsin, bir su içsinler. Ondan sonra aşı yapmaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Size biraz orayı da çekeceğim inşallah. Se. Se. Koyunlar da artık iyice ağırlaşmaya başlamış. Bir 40 gün, 40 gün mü? Aynen 40 gün kalmadı gerçi, 40 gün, 38, aynen 38 gün falan kalmış koyunun doğurmasına. Hatta 37 gerçi, bugün ayın biri. 37 gün kalmış koyunun doğurmasına. Koyun artık iyiden iyiye ağırlaşmış. Hani ikizler falan artık kendini belli eder. Arada zaten kaçamaklar oluyor. Doğurmaya başlayanlar oldu. Bir tane zaten paylaşmıştım, keçimiz doğurmuştu. 2 gün önce de bir tane koyun doğurmuştu. Bugün bir tane daha keçi doğuracak galiba. 2-3 tane de koyun var. Hani belki onlar da bu gece ya da yarın doğururlar. Dediğim gibi arada kaçamaklar oluyor. Neyse, birazdan koyun aşılarken devam ederiz. Oho. Yürü. Se. Hadi yürü. Se. Yürü.
Çok süper geliyor.
Koyun
Bir kere gitti mi daha da birbirinin ardını bırakmıyor. Korkmayın, korkmayın. Devam edin. Hep koçlar geldi ya. Hep koçlar geliyor. Saç. Mezarın çe. Eri, abi gavi şekletine.
Koyunları birbirine ayrı gelmesin.
Arkadaşlar şöyle size ilacı da göstereyim. Bu da 7 karma koyunlara vurduk. Şimdi birazdan da gidip toklara vuracağız. Bizim bu zaten videoda gördünüz yaptığımız aşı yolu. Onu yukarı götürdük. Şimdi daha doğrusu birkaç dakikaya toklulara da samanı yedikten sonra toklara da vuracağız. Onu da çekeceğim inşallah. Şöyle ilacı da göstereyim. Belki soran merak eden arkadaşlar olur. Dediğim gibi bu 7 karma. Bu yani lazım ilaçlar. Aşısız olmuyor koyunlar. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar, ilacı göstereyim. Bu hayvan başı 2 cc, burada 250 mililitre var. Yani bu 125 hayvanlık. Şöyle göstereyim dedim size de. Dediğim gibi bu 7 karma.
Arkadaşlar bu da bizim otomatik iğnemiz. Koyunları aşılarken ve iğne yaparken bunu kullanıyoruz. Şöyle göstereyim size. İğnenin ucu şu şekilde demir uçları var. Normal plastik uçla takılıyor. Şuradan şöyle çevirdiğiniz zaman çıkıyor. Bu da şey ayarı. İşte iğneyi, daha doğrusu aşıyı kaç cc yapacağınızı zaten şöyle göstereyim. Ben çevirdikçe kırmızı piston kısmı da ilerliyor. Tersine çevirdiğinizde de geriliyor. Yani aşıyı ne kadar yapacağınızı çok rahat bir şekilde belirleyebiliyorsunuz. Şöyle şurada normal aşıya takılan kısmı. Bunu şişenin ağzı kısmına takıyorsunuz. Şöyle burada hortumu var. Bayağı da uzun bir hortumu var. İşte öyle göstereyim. Bunların normalde bu otomatik iğnelerin şöyle tepe kısmında şişe takılan modelleri de var. Bizde ondan yok. Bir tane ondan almayı da planlıyoruz. Şöyle şunu göstereyim. Bu böyle hortumlu olanlardan. Normalde şöyle şunu kenara bırakayım. Şöyle biz şöyle bir aparat yaptık. Şöyle çıkarayım. Şöyle göstereyim. Bu normal bildiğiniz boş bir tane kutu. Bu <laughs> hatta peynir mayası kutusu. Şöyle üst kısmına lastik taktık. Bu alttan şu hortumu geçiriyoruz. Bu şırınganın hortumunu buradan geçiriyoruz. Üst kısımdan şişe takıyoruz. Şişeyi bu üste bırakıyoruz. İşte aşı yapacak kişi bunu şu iplerle sol koluna bağlıyor. Kutu da buradan düşmüyor bu arada aşının. Şöyle ağzı küçük. Aşı buradan düşmüyor. Aşının şişesi daha doğrusu. Şişe buradan düşmüyor. Burada da sabit kalıyor. Hortumla da zaten şırıngaya gidiyor. Dediğim gibi bunu koluna takıyor. Çok rahat bir şekilde tek kolla aşı yapabiliyor. Aşıyı da hani şişeyi de ayrıca bir kolla tutmasına gerek yok. Böylelikle iki kolu da hani rahat bir şekilde aşıya yardımcı oluyor. Yani sağ, mesela misal söylüyorum, sağla tutuyorsa sağla aşı yapabiliyor. Solla o da koyunu tutmaya yardım edebiliyor. Yani çok gerçekten <laughs> kendimizin yaptığı hani ufak atık malzemelerle yapılmış çok yani çok aşırı faydalı bir aparat. Şöyle göstereyim. Üst kısmında lastik var. İşte şurada mesela şişeyi içine bırakıyoruz. Şöyle lastikler de üst kısmında mesela sonuçta sürekli aşırı sabit durmuyor. Mesela ters döndüğünde falan da şu artı şeklinde durduğu için yani hiçbir şekilde şişenin düşmesine imkan vermiyor. Zaten birazdan tokları aşı yaparken de abimin kolunda da gösteririm size. Dediğim gibi yani tamamen <laughs> atık malzemelerden sadece bir tane iki tane bir ipiniz, yani bu lastik kısmı lastik ipten daha faydalı çünkü şöyle kenara çekip dediğim gibi şöyle parmağımla göstereyim, mesela kenara çekip lastiği şişeyi içine atabilirsiniz. Yani ip biraz daha, ip de oluyor gerçi ama lastik daha rahat oluyor. Şöyle dediğim gibi üst kısmı artı şeklinde olduğu için de şeyin çıkmasına izin vermiyor şişenin. Dediğim gibi birazdan aşı yaparken size de onu takmamızı falan da gösteririm.
Arkadaşlar şöyle size yaptığımız aşı yolunu da göstereyim. Yani hiçbir değerli malzemeye gerek yok. Yani elinizde, herkesin de elinde vardır tahta mutlaka. Yani 4 tane şöyle biraz uzun tahtanız varsa 2-3 tane de şöyle ortasına tutturmak için yani ağılda çok işe yarıyor gerçekten. Ki yani açık alan olsa da iki tarafını kapatmak lazım. O da sıkıntı olmaz. Ama ağılda şöyle böyle genişliğini göstereyim. Bir koyunun genişliği kadar bir yer bırakın. Kapıya dayayın. Koyun da zaten bir kere alıştı mı çok rahat bir şekilde kendisi geliyor. Gerçekten yani koyunu tutup aşılamak çok zor. Yani bu çok işe yarıyor. Hani illa ne bileyim çiftliklerde olduğu gibi demirden süslü aşı yollarına hiç gerek yok. Zaten böyle elinizde biraz tahta varsa 2-3 tane çivi tamamdır. Yani bir aşı yolu yaparsınız. Şöyle göstereyim. Zaten videoda izlediniz. Gerçekten çok rahat oluyor. Yani insanın işini çok kolaylaştırıyor. Hemen şöyle zaten koyun da zaten şöyle bir kere ön kısmını çektiniz mi, birkaç koyun geldi mi ondan sonra tabii yine bırakmamak lazım, içinde dönsün falan ama hani bir dediğim gibi birkaç koyun geldi mi artık koyun zaten kendiliğinden geliyor. Gerçekten insanın işini çok kolaylaştırıyor. Zaten videolarda da gördünüz. Koyun kendiliğinden geliyor. Vallahi gerçekten yani faydalı bir şey. Yani hiçbir şey malzemeye gerek yok. Ekstra malzeme yani evinizde vardı tahtalar mesela böyle kendi kullandığımız ufak atık tahtalar. Yani ne bileyim yani her evde vardı dediğim gibi bunlar. Birkaç tanesini birleştirdik. Bir tane çit gibi bir duvara, bir tarafını da duvara verin. Böyle genişliğini de bir koyunun geçebileceği kadar. Hatta aslında şöyle yapmak lazım. Öyle daha güzel olur. Baş tarafı biraz daha geniş olsa, biraz koyun toplansa orada. İşte gitgide aşının yapıldığı yerde daha dar olsa öyle daha iyi. Çünkü koyunun hani başta koyun biraz birbirini sıkıştırdı mı bir de birbirlerinden cesaret alıp geliyorlar. Ama sonunda da böyle biraz incelmesi lazım ki koyun tek tek gelsin, rahat aşı yapılsın. Yani biz de zaten öyle yapıyoruz. Zaten şurayı görüyorsunuz. Zaten burası ancak bir koyunun geçebileceği bir genişlikte. Zaten dediğim gibi videolarda da gördünüz. Birazdan inşallah tokluları da aşı yapacağız. Orada da göreceksiniz ne kadar işe yaradığını.
Bacağını çevir. Çok sıkma. Hı.
Hadi neydi?
Tamam, bu ilacı getir.
Tut niye?
Tamam, sen ilacı getir.
Nerede? Dur ben getireyim.
Dur. Hadi.
5 derecede küçült.
Tamam, dur fulle gelsin doldur, ben bir şey yapacağım. Çek, ben ayarlayacağım buraları.
Ne kalacağım? 1.75'te.
Aynen dur. Dur dur. Evet, yukarı bakın bir.
Tamamdır.
Biraz indireyim. Heh. Oo, bu tutmuş.
Yo geliyor.
Hadi beşi. Hadi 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 hadi. İnşallah bir kere başladı daha da durmuyor mal.
Burası olacak.
Ha. Hadi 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 hadi. Haydi. Haydi gençler, haydi gençler.
Geliyor geliyor. Vur vur.
Keçiler gelmese var ya çok süper geliyor kuzular.
Şu an daha kaçırmıyor.
Bu öndekine daha çok kaçırdı. Bırak.
Haydi. Haydi gıdıklar, haydi gıdıklar. Bitti bitti.
5-10 tane kaldı.
Az kalmış valla.
Nerede?
Hadi beşi. Haydi gençler.
Nerede? Nerede?
Haydi. Hadi. Zeri.
Hadi.
Gel. Haydi gençler, haydi haydi. Az kaldı ya.
Bak başka para var mı?
Az kalmış. Yok, dışarıda var ama çok değil. Kaç tane kalmış?
Bak kaç para varmış?
18'e mi başladık?
20'de başladık.
20'de mi?
Biz 18'de daha önce var tabii herhalde.
20 dakikada vurmuşsun.
Valla.
220 hayvana 20 dakikada. Se.
Bırak.
Çe çe. Koyunlara da 45 dakika ancak vardı.
Bitti mi?
He. Bu son kuzudur.
Bak sola yani.
Ha, bu da son kuzudur.
Hayır, gece kalmış. Hadi bak oğlum.
O da geri dönüyor. Hadi gece.
Gel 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 gel. Sen çabuk. Abi o.
Hayırlı olsun.
Vuralım. Of.
İki koyuna vuracaksın.
Sesin taşını.
Valla abi şaban bu. Bu kalmış ve o bak bu en iyisi var ya onun.
Hepsi bu da.
Ha, bu düşüyor lan.
O var ya.
Güzel bir anda.
Hadi gel bakayım.